Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım. Buyur, buyur.
Muhsin Hoca, öncelikle tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Rabbim başarılarınızın artarak devamını nasip etsin.
Amin, amin.
Daha önce de bu T R T'deki Kur'an-ı Kerim okuma yarışmasında ikincilik varmış galiba. Öyle mi?
Evet Sayın, evet, evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Ee, maşallah. Sen aslen Vanlı mısın?
Evet, Van Ercişliyim Sayın Cumhurbaşkanım.
Aa, Van Erciş. Maşallah. Ee, şeye, Sivas'a yerleşme nereden oldu?
Ee, Hanımköylü olduk Sayın Cumhurbaşkanım.
Aa, Allah senin iyiliğini versin.
<laughs> Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Başına iş aldın yani.
Aynen biraz öyle oldu Sayın Başkanım.
Ne kadar, ne kadar oldu Van'a şeye geleli Sivas'a?
Sivas'a yaklaşık beş yıl oldu Sayın Başkanım.
Beş yıl.
Evet.
Allah yar yardımcımız olsun.
Amin, amin.
Hanımefendiye selam. Şu anda kaç çocuk var?
Aleykümselam. Şu an ellerinizden öper iki tane evladım var. Biri oğlan, biri kız.
Maşallah. Kaç yaşında?
Muhammed. Biri üç buçuk yaşında Muhammed Arif, bir de bir buçuk yaşında Betül'ümüz var Sayın Cumhurbaşkanım.
Oh, oh, oh. Allah acılarını göstermesin inşallah. Ne zaman döndün?
Amin, amin. Ee, dün döndüm Sayın Cumhurbaşkanım.
Ha, güzel, güzel.
Hı hı.
İnşallah daha sonra haberleşiriz.
İnşallah.
Allah yar yardımcımız olsun.
Rabbim siz
Bütün oradaki kardeşlerimize de çok çok selamlar söyle.
Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol, sağ ol.
Sesinizi duymak bizim için onurdur.
Gözlerinden öpüyorum.
Hürmet ediyorum. Ellerinizden öpüyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.